Herkese selam dostlar, yeni bir videodan hepinize merhabalar. Efsane oyunumuz Mobile Legends Bang Bang'de e, bugün bir maç atalım dedik arkadaşlar. Çok uzun zamandan beri oynamıyorduk. E, bu YouTube macerama da vesile olan oyundur kendileri. E, çok eski takip edenler beni zaten bilir. E, daha önceden Nimo T V'de canlı yayınlar yapıyorduk arkadaşlar. E, Mobile Legends üzerinden. Daha sonra işte e, YouTube e, başlama YouTube'a başlamamıza vesile oldu bu oyun arkadaşlar. Ve e, YouTube'a videolar çekmeye başladım. Zaten ilk videomda Mobile Legends videosuydu. E, ondan sonra farklı farklı oyunlar oynamaya f- devam ettik falan. O yüzden bizdeki yeri farklıdır abi. E, şimdi Helcurt'la başladık tabi. Helcurt da çok sevdiğimiz bir hero kendisi zaten. Bayağı hoşuma gidiyor onu da oynaması. Yalnız oyunda bayağı bir değişiklikler olmuş. Ben de e, oyun epeyden beri yoktu. Şu saldırı kombinasyonlarını falan da biraz unutmuşum ama tabii e, biraz refleksler konuşacak arkadaşlar. Onu da e, iyi bir şekilde yerine getireceğiz. Aa bak iki tane daha çıktı bak, gördün mü? Şundan önceden bu kadar yoktu yani, iki tane çıkmıyordu falan. Şunlar falan hep yeni gelmiş. Aha. Oğlum dur lan, ileri atma. Abi e, beni aşağı slottan kovdular zaten. Ben hemen kendime bir slot bulmam lazım. Yukarıya doğru mu çıksam? Buradan Nana'ya salmışız. E, klasik maç yaptık arkadaşlar. Çünkü e, normal maça girmek istemedim. E, çünkü e, herkes suikastçı falan alıyor. O yüzden e, şu red'i bir alalım ya. He? Red'i. Red mi? Blue mu? Zaten o da bayağı blue galiba ya bu. Aynen blue. Ver bakalım blue'yu. Hemen şimdi. Abi en az ben kasmışım ya. Şuna baksana. Ben suikastçıyım abi. Bana bir salın ya. Helcurt oynuyorum ben. Aha. Yukarıda bir fight var. Vay elektrikçiye bak. Oğlum alır mı lan bizimki onu? Yo, bayağı zorlanıyor. Ben bu arada girerim. Be- bekle. Dur bakayım. Hop bir taşlaştırma aldık. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Zlong'u paket ettik arkadaşlar. Şurada hemen kaplumbağayı kessek iyi olacak bu arada. Gel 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 gel. Aldık kazımızı, gidiyoruz yalnız. Bir tane kill alıp daha sonradan da e, hemen orman slot döndüğün zaman çok fazla kasılıyorsun arkadaşlar. Bu oyunun en önemli özelliklerinden bir tanesi odur. Yani kasılacaksın yani boş durmayacaksın asla. Ve de oyunu iyi takip etmen gerekiyor. Sal bana kanka. Tamam, teşekkürler. Şunu da alalım istersen, gel. Bak. Bak. Ya oyuna yeni değişik hero'lar gelmiş ya. Baksana. Bak. Ay efsane. Oo bizim baba. Şu bizim eleman zaten değişik bir şey oluyor ya. Bak karşıda da Alice gibi bir şey var. Çözemedim ha. Ejderha oluyor bizimkisi ya. Aslında var ya, taşlaştırma olacak. Şuraya gireceksin var ya. Bir koyacaksın.
Ondan sonra alayına tek. Bak aşağıda Irithel'le bizim tank kasıyor, ilerletti o slotu baya. Baba baba geliyor geliyor. Dur dur dur. Sakin ol. Oğlum git lan. <laughs> Troll. <laughs> Al bakayım öyle öyle çok girersen olacağı o. Şu ultiyi ben bir açayım. Hadi bakayım. Aa, hadi be kaçtı ya. Kill başkasına gitti abi. Aha yukarıda bir yukarıda bir şeyler oluyor ya. Yukarısı bayağı sıkıntılı olmuş bak. Granger. İsmi bir anda aklıma gelmedi ya. Granger dur bakayım. Granger'ı da severdim he. İyi A D C'lerden bir tanesidir kendisi. Dur bakayım. Dur. Dur. Oğlum öyle mi Q atılır ha? Öyle Q mu atılır? Ben sana bunun bedelini ödetirim şimdi bak. Bekle sen. Bekle bekle he. Öyle geri kaç. Aha bizim elemana bak ya. Abi o nasıl bir hero ya? Ejderha olup gidiyor ya. Şuna baksana, alanını da kesiyor bir de. Bayağı iyi yani. Aha aşağıda bir şeyler dönüyor. Alice misin nesin sen ya? Vallahi uzun zaman oldu oynamayalı ama gene reflekslerim sağlam ya. Yine biliyorum ya. Şimdi şöyle bir bekleyelim bakalım. Şu arkadaş iyi orman dönüyor ya. Bak. Bak nasıl vuruyor ya. Oğlum bir git lan. Şuna baksana. Nana, Nana hala aynı Nana ya. Nana'yı da seviyoruz zaten. Nana'yla da iyi tilt ettiğim maçlarım çıkıyor da ya bu arada. Kes abi, kes abi Blue'yu. Kes, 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 kes. Tamam. Aşağı koridoru bayağı ilerlettik ya. Aha üstte Granger. Granger'a bak. Bak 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 bak. Ay erkeğime bak bak. Hop öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Al bakayım. Hadi git. Hadi git. Yalnız bir bizim yeni hero da çok damage yiyor ya adamlardan. Neden öyle? Hmm, şu kaplumbağayı da keselim ya. Yalnız bir destek atın be. He? Oğlum alo. Şşt. Destek atın lan. Gel lan buraya. Lan öleceğim lan. Ya gelsenize ya. Vallahi son anda aldım he. Adama bak ya. Son vuruş. Aa vallahi. <laughs> Geliyor. Bunun ismi neydi ya? Bunu unuttuk he. Vallahi bunu unuttum. Oo. Ya bir fırsatını bulmam lazım abi. Helcurt oynuyorsan bir fırsat bulacaksın ve o fırsattan istifade edip gözüme de bir şey kaçtı ya. Nasıl canımı yaktı. Heh.
Dur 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 dur. Aha ulti açtım. Gel bakayım sen şuraya. Gel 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 gel. Bende misin? Bende misin? Ya Irithel çaldı ya. İkisini de çaldı ya. Şuna bak. Hadi bir tanesini hak talep etmiyorum ama ikincisi benim hakkımda abi. Ulti bastım o kadar. Yalnız bu arada ona biriz ya. Bayağı bir fark atmışız. Hop. Şu umutsuzluk kılıcını da aldık abi. Tamam, umutsuzluk kılıcını alırsak çok iyi. Bir de fırtınaya çıkabilirsem. Bak <laughs> ya. Abi şu ne kadar gıcık bir şeymiş ya. Hızlandırıyor seni bir anda ama yani saçma sapan şeyler oluyor ya. Aha ikinci sıraya ne kadar? Altında ikinci sıraya kasmışım ama Irithel bayağı kasmış. Aha Irithel bir tane daha adam aldı. Vallahi helalim var. Irithel ama ölecek gibisin ya. Kaçarken gene vuruyor ya. Bak ötekini de aldı. Bak bak bak. Onu da alamazsın artık yani. Vah onu da almış. <laughs> Vallahi helal olsun ha adama. üç üç kill almış ya. Vallahi bravo. üç kill aldı. Ondan sonra öldü ama. Aha Granger. Granger gene yukarıda bir şeyler karıştırıyor bak. Kankam bak taşlaştırmam dolmuş, ultim dolmuş. Tam da teklemelik duruyorsun öyle. Bak. Bak öyle teklemelik duruyorsun. Yapma. Aha bizim eleman girdi. Ben de girdim abi. Taşlaştırmaya bile gerek kalmadan aldık çıktık abi. Çok güzel. Al ve çık ya. Çık çık tamam çık oradan çık. Gel gel geri gel gel. Heh. Geri gel. Şimdi ben şuradan tekrar bir blue alayım. Blue. Şunu da ver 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 ver. Heh. Oo orada bir kapışma var arkadaşlar. Orada bir kapışma var. Aha. Ana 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 bana kal bana kal bana kal. Hadi ya Iritel'e bak ya. Vallahi vurdum mu eskitiyor ha. Şimdi hemen şu slotu dön dönmemiz lazım abi. Ben bayağı karşıdaki herkese tek atarım ya. Sıkıntı olmaz benim için. Yeter ki pozisyonunu bulayım. Ya on bir level olduk zaten ya. Pozisyonu bulayım, benim için problem yok abi. Şu hemen W'muzun dört diyelim abi. Baksana ya. Harita benziyor ya. Aha. Şurayı alabilir miyim? Aldım mı? Hadi. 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 Hadi Hilda. Hilda'yı alayım. Şunu alayım. Allah aldım. Ötekini de alırdım ama. Oha oha. Çüş. Ya şu var ya bırakmadı ya. Az daha ölüyorduk ya. Baksana adam peşimi bırakmadı ya. Uzaktan uzaktan ne biçim vuruyor. Nasıl bir büyücü öyle ya. Şu Allah'tan base attık da geldik ha. Yoksa patozluk bildiğin ya. on yediye üç abi bayağı bir ezmişiz ya şu anda rakibi. Bak. Bak. Yanlış hareket. Yanlış hareket. Ya oğlum Irithel on dört level olmuşsun ya. Oyunu bitirmiş adam. Aha yukarıda. Oo yukarıdan Nana ve bizim diğer eleman öldü ya.
O hero'nun ismi de nedir arkadaşlar? Bilen varsa bir yazsın ya. Baksana ya. Aynı korkaksınız B demiş. Aynı korkaksınız B. Sen ne kadar cesursun öyle. Tek başına giriyorsun oralara. Şu ikisi pire herhalde ya. Irithel ve diğer arkadaş tank olan. Evet, umutsuzluk kılıcını çıkmışız. Şu şeyi satalım. Şimdi yolumuza. Baba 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 bak bak bak. Abi Irithel affetmez ki. Vallahi bayağı öttürür yani. Ha, Hilda buralarda bir yerde geziyor. Ya sen kimsin ya? Şunu da ver. Abi alamadım. Oğlum ne ara üçte üç adam oldun lan? Adamın şeyini kestik ama ya. Kötü oldu bak. Adamın first blood'ını kestik ya. First blood değil pardon dur. dörtte dördünü kestik ya. Ne demiş? Lan Helcurt susturmazsam. Susturmazsam ne yapacaksın ya? Ultiden bahsediyor herhalde. Sanki kesecekti bizi. Çık abi çık abi. Abi az geri çekin adamlar çıksın ya. yirmi bire beş bayağı ezdik yani. Dur. Yalnız onlarda Granger var ya, kasadabilseydi çok kötü olur bizim için ya. Şu Hilda ve şey bayağı zayıf oyuncu ya. Bak bak girdiler girdiler. Tam benlik abi. Şunu alırım. Çıkarım. Hadi onu da. Ay ya tek saldı ya. Hep ona kase atmıştım ama. Of tamam. Çık abi çık abi. Bir tur geri çık ya. Oğlum bak biz orada yokuz bak. Hylos da yok bak. Hylos. Heh, Hylos da ya tankın ismi. O da aklıma gelmediydi bir an. Ver kanka ver kanka. Çık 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 abi. Çık abi. Azıcık geri oyna ya. Nana. Nana da öldükten sonra hemen doğuyor. Çok saçma abi ya. Ver şunu ver şunu. Tamam. Oo, Hilda başkan ya. Hilda kaldı mı hala ya? Bir dakika bir saniye. Evet. Oğlum öldün işte ya. Nan Nana geri kaçtı ama ha. Uygun pozisyonu bekliyoruz arkadaşlar. Yani bir Helcurt oynuyorsanız ee, rakibinizi tek yakalamak için pozisyonunuzu bulmanız lazım. O yüzden biraz bekleyerek oynamakta fayda var. Bak mesela aşağıda bir iki kişi var. Geliyor. Evet. Şu anda mesela girmek için tam fırsatı. Şu, şunu alabilir miyim? Oo yok yok. Bunu alamadık. Bunu alalım. Aldım. Hadi dur dur dur. Aaaa! O son anda abi ya uzaktan Granger vurdu ya. Böyle bir şey yok ya.
Ama iyi güzel fight daha iyi, iyi aldık ve aldık ve bu arada tabii de oyun da bitti büyük ihtimalle. Buradan döndüremezler. Ee, güzel bir videoydu ve güzel bir maç olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Siz de beğendiyseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda like atarsanız da çok sevinirim. Ee, farklı oyunlar oynamamı istediğiniz oyunlar varsa lütfen yorumlar kısmında belirtiniz. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanet olun.